Antik dünyaya geldiğimizde uyku artık sadece bir dinlenme biçimi değil, ilahi olanla temasa geçen bir kapıydı sanki. Mesela Antik Yunan'da uykunun tanrısı Hipnoz'du. Bu isim tanıdık tabii. Bildiğimiz hipnozun adı bu tanrıdan geliyor işte. Onun ikizi ise ölüm tanrısı Thanatos. Bu sembolik bağ antik insanın uykuyu bir nevi küçük ölüm olarak gördüğünü gösteriyor bize. Evet, Hipnos tanrısının oğlu ise Morpheus'tu. Rüya tanrısı olarak insanların düşlerine tanıdıkları suretlerle girerdi. Onun sayesinde rüyalar tanrısal bir mektuplaşmaya dönüşürdü. Antik insanlar rüyalarda görülen imgelerin tanrılardan geldiği konusunda hiç tereddüt etmiyordu yani. Bu inanç sisteminin en somut uygulamalarından biri Asklepios tapınaklarıydı. Şifa bulma merkezleri olarak kullanılırdı buralar ve hastalar kutsal bir uykuya yatırılırdı. Bu uygulamaya enkümessis denirdi. Hastanın tanrılarla temasa geçtiği düşünülen bu uyku sırasında görülen rüyalar sabah rahiplere anlatılırdı ve buna göre bir tedavi uygulanırdı.